Test aracım Peugeot üç bin sekiz. Ee, bu araçla birazdan İstanbul'dan Mudurnu'ya gideceğiz.
Ee, düğme fonksiyonlarını anlatayım biraz araçla alakalı. Müzik tuşu, zaten oradayız. Klima, burada her iki tarafında klima ayarını yapabiliyorsunuz. Navigasyon var. Artı yol yardım segmenti var. Ve telefonla görüşme, burada da ayar kısmı. Ee, giriyorsunuz. Ayarlar kısmına tıkladığınız zaman sürücü tarafı ve yolcu tarafı masaj işlevi var. Dilerseniz parfümü de seçebiliyorsunuz. Mesela sürücü tarafının masaj işlemini gerçekleştirelim. Burada çeşitli beş tane farklı çeşitlerde ve şiddetini ayarlayabileceğiniz masaj seçenekleri var. Mesela lumbarı seçelim. Ve bunun şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Zayıf kapatabiliyorsunuz, orta ya da yüksek. Bunu ayarladıktan sonra geri gelip yolcu tarafının masaj işlemini de yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Kedi geç. Bunun da şiddetini, evet, şu an mesela zayıf, orta çok daha hissedilir oluyor. Ve bir de araçta dikkat çeken özelliklerden biri bence parfüm. Burada da üç çeşit parfüm seçeneği var. Yüksek ve burada da şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela Kozmik diye seçip aracın içerisinde güzel bir koku yayabiliyorsunuz.
Bu arada sana bir ekleme yapmak istiyorum. Parfüm kutusu şu şeyin içerisinde, torpidonun içerisinde.
Hemen göstereyim parfüm kutusunu da size. Parfüm kutumuz da burada. Demin bahsettiğimiz üç tane seçenek bunun içerisinde gördüğünüz gibi. Bu silikajellerle içeriye parfüm verilebiliyor.
Şimdi buradan değiştiriyoruz. Ee, şeyin gördüğün gibi bir anda ondan sonra şeye dönüştü. Minimal bir ekrana dönüştü. Şimdi yeniden değiştirdiğimizde mesela navigasyon ekranıyla görmek istiyorsam kadraj bir anda navigasyonun da içinde olduğu bilgilere dönüyor. Şu yeniden değiştiriyorum ve kadranlar kısmını seçersem klasik otomobillerde gördüğümüz kadrana dönüyor. Yine şuradan sürüşle alakalı seçeneğe girdiğimde ise otomobil artı bu gördüğün ekrana dönüyor. Asgariye bastığımız zaman sadece minimal bir görüntü var. Navigasyonda da yolla. Tamam.